Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Bizleri yoktan var eden, bizlere sayısız nimetler veren, bizleri kendi evinde toplayan Allah Teala'ya hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgililer sevgilisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün burada merhum Şemsettin amcanın cenazesi vesilesiyle toplandık. Rabbim cümlenizden razı olsun. Rabbim Şemsettin amcaya da cümle geçmişlerimize de rahmet eylesin. Cenab-ı Hak şöyle yaratılışın ilk anından itibaren düşündüğümüzde kainatı eksiksiz bir şekilde yaratmış, en son olarak da insanoğlunu yaratmış. Kainatı insanoğlunun hizmetine vermiş. İnsanoğlunun yaşamasına uygun bir hale getirdikten sonra bu dünyayı imar edecek, kendi emir, emirlerini yaşayacak, yasaklarına engel olacak insanoğlunu dünyaya göndermiş. on sekiz bin alem var. Şöyle canlıları bir göz önünde bulundurduğumuzda insan bunların en şereflilerinden. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Andolsun ki biz insanoğlunu en güzel şekilde yarattık. Hem cismen hem ruhen. Bedenen bakın gözünden kulağına, elinden ayağına. Ruhen, kalben insanoğlu diğer canlılara nazaran en şerefli varlıktır. Cenab-ı Hak insanoğluna bu dünyayı hazır hale getirdikten sonra, insanoğlunu dünyaya gönderdikten sonra onun hizmetine verdiği sayısız nimetler var. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu üzere saymaya kalksanız saymakla bitiremeyeceğiniz kadar nimetler vermiş.
Hangi bir nimeti sayacağız? Meyveleri mi sayacağız? Sebzeleri mi sayacağız? Kendi vücudumuza bakalım, iç organlarımız, dış organlarımız. Bir kalbimiz dünyadaki her şeye değer değil mi? Bir gözümüz. Hangi bir nimeti sayacağız? Aciz kalırız, sayamayız. O kadar nimet vermiş Cenab-ı Allah. E bunların karşısında da bizden bir şey bekliyor. Şöyle bakıyorum, yaşlarımız hep ileri. Hepimizin evlatları var. Onlara bir takım imkanlar sunuyorsunuz değil mi? Evler alıyorsunuz, arabalar alıyorsunuz, harçlık veriyorsunuz. Ama başıboş bırakmıyorsunuz. Karşılığında bir şey bekliyorsunuz. Ne bekliyorsunuz? Bir kere adam gibi bir evlat olsun. Adam gibi bir Müslüman olsun. Vermiş olduğun o imkanları doğru düzgün kullansın diye bekliyorsunuz değil mi? E, insanoğlu olarak siz beklersiniz de onca nimeti yaratan, insanoğlunu yaşatan, sayısız nimetler veren Cenab-ı Hak beklemez mi? Bekler. Bizden bir şey bekliyor. Tek bir şey, o da kulluk değerli müminler. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayeti kerimesinde buyurduğu üzere cinleri ve insanları ben ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Şu dünyaya geliş amacımız Allah Teala'ya kul olmak. Ve bu kulluk yolunda Cenab-ı Hak bizleri deniyor, bizleri imtihan ediyor, sınıyor bizleri. Bakalım onca nimetin karşılığında kim şükredecek, bana hakiki bir kul olacak? Yine bakalım onca nimetin karşılığında kimler nankörlük edecek, kimler asi gelecek, kimler küfre düşecek. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Cenab-ı Hak ölümü de hayatı da imtihan için yarattığını haber veriyor. Ölümü de hayatı da imtihan için yarattım. Niçin imtihan için yarattı Cenab-ı Hak? Hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için. Bakalım kimler Allah'a kul olacak, kimler olmayacak? Kimler bu imtihanı kazanacak, kimler kaybedecek? Bunu denemek için Cenab-ı Hak hayatı var ettiği gibi ölümü de var etti. Ve bizi birçok şeyle deniyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Andolsun ki biz sizi korkuyla, açlıkla, mallardan eksiltmeyle, canlardan eksiltmeyle imtihan ederiz. Hepimizin imtihanı var. Bazen korkuyla imtihan oluruz. Değil mi? Bir deprem oldu.
Doğu bölgesini hatırlayalım, altı Şubat'ı. Korkudan uykularımız kaçtı. Bu da bir imtihan. Korkuyla Cenab-ı Hak bizleri imtihan ediyor. Açlıkla imtihan ediyor. Öyle zamanlar geliyor ki kıtlık veriyor. Onca bolluğun bir de yokluğu var. Kıtlıkla imtihan ediyor, açlıkla imtihan ediyor. Sonra mallardan eksiltmeyle imtihan ediyor. Bir sene bol bol verirken insanlar kulluk yapmayınca, şükürlerini eda etmeyince, vazifelerini yapmayınca bir de bakıyorsunuz ki o bol olan mallar, mahsuller ertesi sene olmuyor. İmtihan halindeyiz. Yahut bir bakıyorsun adam zirveye çıkmış, zengin olmuş, bir de duyuyorsunuz ki iflas etmiş. Mallarından eksiltti Cenab-ı Hak. Sonra canlardan eksiltmeyle imtihan ediyor Allah Teala bizleri. Kimisinin organlarını alıyor, arabada gidiyoruz dört, dört teker üzerinde, Allah'a emanet. Bakın şurada gelirken gördük, kamyon devrilmiş, kaza yapmış değil mi? Hepimiz dört teker üzerindeyiz. Allah muhafaza bir kaza, evlatlar gitti, yakınlar gitti, yahut sakat kaldık, bir takım organlarımız gitti. Cenab-ı Hak imtihan ediyor. Değerli müminler, insana, özellikle de akıllı insana yakışan bu imtihanda başarılı çıkmak. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bir gün sahabe-i kirama soruyor, diyor ki akıllı insan kimdir? Şimdi bize sorsalar ne deriz? İşte akıllı insan işini bilendir. Akıllı insan zengin olandır. Akıllı insan ya arabası olan, ev olan, barkı olan, malı olan, mülk olan, tarlası olan vesaire vesaire. Akıllı insanı böyle tarif ederiz değil mi? Makam mevki sahibi olan şeklinde. Ama bunlar geçici şeyler, dünyalık şeyler. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki akıllı insan bunların hiçbiri değildir. Evet, bunlar da akıl işi elbette. Ama akıllı insan kimdir? Akıllı insan ölümü hatırlayan ve ahirete hazırlık yapandır. Neden? Şuradan İstanbul'a gidiyoruz. Arabayla artık sekiz on saat sürüyor değil mi? Buradan İstanbul'a giderken bile bir hazırlık yapıyorsunuz. Azık alıyorsunuz. Hemen cebinize bakıyorsunuz. Telefonu aldım mı? Cüzdanı aldım mı? Cüzdanda kartım yerinde mi? Para var mı? Bu da bir azık. Üç günlük, üç dakikalık yolculuğa, işte birkaç saatlik yolculuğa hazırlık yapıp öyle gidiyoruz. E bir de ahireti düşünelim değerli müminler.
Dönüşü olmayan bir yolculuk var. Hani nerede dedeleriniz, babalarınız? Şimdi mezarlığa çıktığımızda göreceğiz. Orada yatıyorlar değil mi? Kaç sene önce ölenler var. Geriye dönen var mı? Yok. Geriye dönen yok. Peki madem geriye dönüş yok, madem Efendimiz Aleyhissalatu vesselam akıllı insanı tarif ederken ölümü her an aklında tutan ve ahirete hazırlık yapandır buyuruyor. O zaman bize düşen onca nimetin karşılığında akıllı davranmak, ölümü her an aklımızda tutmak. İnsanoğlu ölümü aklından çıkarmasa ne yanlış yapabilir, ne haram işleyebilir, ne de Allah'ın emirlerini terk edebilir. Edemez. Her an gelme ihtimali var. Bir garantimiz yok. Şemsettin amca belki de daha hayaller kuruyordu değil mi? Yaşı yetmiş küsür olmasına rağmen. Şunları yaparız, evlatlara şöyle yaparız, torunlara böyle yaparız, şöyle olur, böyle olur vesaire. Hepimizin emelleri var, hayalleri var. Ama şu camiden çıkmaya garantimiz yok değerli müminler. Var mı garantisi olan? Yok. O zaman akıllılık neyi gerektirir? Ahirete hazırlığı gerektirir. Kullu nefsin zâikatul mevt. Ayet-i kerimeyi sürekli duyuyoruz. Her nefis ölümü tadacaktır. Can taşıyan her nefis muhakkak ölecektir. Ve dönüş Allah Teala'ya olacak. Ölümden kaçış yok. Eynema tekunu yudrikkumul mevtu velev kuntum fi burucin müşeyyede. Sağlam kaleler içinde bile olsanız, yedi kat yerin dibinde bile olsanız, fezaya da çıksanız ölüm gelip sizi bulacak. Kaçış yok. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya sana bana kalır mı? Düşünün Peygamber Sultan Süleyman'ı. Süleyman Aleyhisselam bir düşünün. Kral peygamber, hem peygamber hem kral. Öyle sıradan basit krallar gibi de değil. Nasıl? Cinler emrine vermiş Allah Teala. Kuşları, bütün hayvanları emrine vermiş, onların dilinden anlıyor. O da yetmemiş, rüzgarı emrine binek olarak vermiş. Emrediyor, rüzgara biniyor, gidiyor, geliyor. Böyle bir peygamber. Ve onun duasıyla Cenab-ı Hak bu gücü, kuvveti hiç kimseye vermemiş. O bile ölmüş. O bile ölmüş. Onları da geçtik. Kainat yüzü suyu hürmetine yaratılan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nerede? O da vefat etti değil mi? Kaçış yok ölümden. E madem kaçış yok, o zaman hazır olmak gerekmez mi değerli müminler?
Şair diyor ya, neylersin ölüm herkesin başında, bir gün uyudun uyanamadın olacak. Bilmem nerede, ne zaman, kaç yaşında bir namazlık saltanatın olacak, taht misali şu musalla taşında. Ölüm gelip bizi bulacak. İşte delikanlılar, baba yiğitler, pehlivanlar, yiğidolar o zaman belli olacak. Yine şairin dediği gibi, o demdeki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Marifet Azrail'e hoş geldin diyebilmektedir. Düşünün şu an Azrail aleyhisselam kapınızı çalsa ve size görünse, görünecek zaten de, dese ki canını almaya geldim. Herkes muhasebesini yapsın, hazır mıyız ölüme? Ergenlik çağından beri namazların eksik mi tam mı? Hazır mısın? Oruçların eksik mi tam mı? Hazır mısın? Zekatını verdin mi? Hazır mısın? Dilini yalandan, dedikodudan, gıybetten, haramdan, gözünü haramdan korudun mu? Hazır mısın? Tevbeni yaptın mı ölüm gelip seni bulmadan? Tevbeni yaptın mı? Hazır mısın? Bir yoklayın kendinizi. Hepimiz kendimizi yoklayalım. Ölümler bunun için bir vesile işte. Her gün yanımızdan birileri göçüyor, yakınlarımız göçüyor, biraz üzülüyor, biraz ağlıyoruz, üç gün yas tutuyoruz. Sonra, sonra eski hayata devam. Evet, ölümle ölenle ölünmez, hayat devam ediyor ama bir taraftan da değerli müminler ondan ibret alıp hayatımızı ona göre şekillendirmek lazım. Har vurup harman savuran da ölüyor. Dünyanın her türlü nimetinden istifade eden de ölüyor. Allah'ın haram kıldığı her şeyi işleyen de ölüyor. Allah'a kul olan da ölüyor. Herkes gidecek. Kaçış yok. Kaçış yok. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ecel insanı öleceği yere çeker. Bir vesile kılar Cenab-ı Hak. İstanbul'da oturuyorsundur. Bir vesile kılar köye gelirsin. Çünkü emaneti orada teslim edeceksin. Emaneti teslim edersin. Köyde oturuyorsun, bir vesile olur, su şehrine inersin veya bir başka yere gidersin. Ecelin nerede gelecekse ecelin seni oraya çeker, orada emaneti teslim edersin. Ya insanoğlu ne zaman öleceğini bilemeyecek kadar aciz.
Ama Cenab-ı Hak kudret sahibi, kuvvet sahibi, her şeye kadir, her an senin canını almaya da kadir, seni dilediği kadar yaşatmaya da kadir. O zaman böyle bir yaratıcıya kul olmak lazım değerli müminler. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, Allah'ı bir tanıyanlar, peygamberi hak tanıyanlar, İttegullah, Allah'a karşı gelmekten sakının, haramlardan uzak durun, emirlerine yapışın, takva sahibi olun. Vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligad. Ve herkes bir baksın bakalım, yarın için ne hazırlık yaptı? Herkes yarınki hazırlığına bir baksın. Ölüm için ne hazırladı bir baksın. Yarın amel defterleri ortaya döküldüğünde, insanoğlu o amel defterindeki her şeyi gördüğünde şaşacak kalacak. La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Allah Allah, ya Rabbi bu nasıl bir kitap böyle? Büyük küçük demeden her şey kaydedilmiş. Sen bir haram işledin, geçti. Zannettin orada unutuldu. Bir günah işledin, zannettin ki orada kaldı, unutuldu. Gizli ortamda bir yanlış yaptın, zannettin ki o orada kaldı, unutuldu. Unutulmuyor değerli müminler. Her an bizimle olan melekler var. Cenab-ı Hak herkese iki tane melek tahsis etmiş. Mobese kameraları gibi kaydediyor bizi. Şimdi bunları daha iyi anlıyoruz değil mi mobese kameraları çıkınca? Her an kaydediyor bizi. Dolayısıyla yarın kıyamet gününde yapıp ettiğimiz her şey ortaya dökülecek. Hem de bütün insanlığın önünde dökülecek. Düşünün, bir haram işlediniz, bir günah işlediniz, bir kusur işlediniz. Utanıyorsunuz ya, ortaya çıkarsa rezil olacağım. Ortaya çıkarsa rezil olacağım diye düşünüyorsunuz kara kara. Ya Cenab-ı Hak şunu ortaya çıkarmasa da insanlara rezil olmasam diyorsunuz değil mi? Üç günlük dünyada. E ahirette düşünün, Adem Aleyhisselam'dan kıyamet sabahına kadar milyarlarca insan gelip geçecek. Herkesin gözü önünde ey falan oğlu falan deyip sahneye çıkardıklarında sizi. Amel defterlerinizi koyup da İkra kitabek, oku bakalım kitabını dediklerinde orada tek tek okuyup da bu nasıl bir kitap böyle? Büyük küçük demeden her şeyi kaydetmiş. Allah Allah, nasıl kitap böyle dediğinde halimiz nice olur? Ne yaparız orada değerli müminler?
Rezil rüsvay olmak da var. Orada Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanıp müjdeyi almak da var. Şöyle ileri doğru gelelim, arkada yer kalmadı. Safları sıklaştıralım, dolduralım şuraları. Cemaat sığmıyor. Değerli müminler, Efendimiz Aleyhissalatu vesselam bizleri uyarıyor. Buyuruyor ki, يَتْبَعُ الْمَيِّتَ ثَلَاثٌ اَهْلُهُ وَمَالُهُ وَعَمَلُهُ فَيَرْجِعُ اثْنَانِ وَيَبْقَى وَاحِدٌ يَرْجِعُ أَهْلُهُ وَمَالُهُ وَيَبْقَى عَمَلُهُ. Asırlar öncesinden bizleri uyarıyor. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, kişi vefat ettiğinde üç şey onu takip eder. Üç şey. Demek ki insanoğlu üç şey için yaşıyor yani şu dünyada. Üç şey onu takip eder. Ailesi, malı ve amelleri. Ailesi, malı ve amelleri. Şimdi rahmetli Şemsettin amcayı düşünelim. Ailesi burada. Malı mülkü de burada. Mezarlığın kapısına kadar takip edecekler. Onunla beraber mezarlığa girebilecek var mı? Koymazlar zaten. Olmaz da zaten. Üç şey takip eder. Malı, ailesi ve ameli. Sonra mezarlığa konulduğunda, toprağın kara bağrına, asıl mekanına teslim edildiğinde ikisi döner geriye gelir. Onunla biri kalır. Kim gelir geriye? Ailesi ve malı döner geriye gelir. Oraya kadar onlar dünyaya mahsus şeyler. Sonra orada ameliyle baş başa kalır. Merhum Elmalı diyor ki, kişi güzel amel işler, nur olur uçar gider. Kötü kişi kötü amel olur, nar olur yanar gider. Eğer ki bu dünyada salih ameller işlemişsen, Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı işler yapmışsan, haramlarından kaçınmışsan, onlar sana nur olacak. Kabrin bir nur olacak. Kabrin aydınlık olacak. O bir metrelik toprak seni sıkmayacak. Kemiklerini çatır çatır kırmayacak. Genişleyecek. Cenab-ı Hak oradan bir pencere açacak. Cennetteki mekanını şöyle düşünün, güzel manzaralı bir yer. Evinizi hep manzaralı yerden almaya çalışıyorsunuz değil mi gurbette? Niye? Camın önüne oturduğunuzda şöyle o yeşillikleri, o denizi, o manzarayı gördüğünüzde insanın içi ferahlıyor. Aynı o şekilde Cenab-ı Hak bir pencere açacak. Cennete gideceksen eğer, cennetten bir pencere, kıyamet sabahına kadar seyret dur. Keyfine diyecek yok. Ama bir de amellerin kötü ise, şu dünyada Allah'a kul olmadıysan, O kabir var ya, cehennem çukurlarından bir çukur olacak. Cenab-ı Hak yine bir pencere açacak. Bu sefer de samyeli esecek. Cehennemden alevler esecek. Oradaki o alevleri, oradaki o eziyetleri, azapları gördükçe orada da keyfine diyecek yok değil mi? Ne yapacağız? Ne yapacağız değerli müminler? O yüzden uyanık olmak lazım. Cenab-ı Hak uyarıyor bizleri. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Mallarınız, evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Mallar bizi aldatıyor. Tarlada çalışacağız diye namazlar terk değil mi? İşte güçte çalışacağız diye Allah'ın emirleri terk.
Gel ha buraya yer açılır gel.
Sağda solda çalışacağız diye tesettürler terk. Ne yapacağız? Sonra bir ömür çalış didin evlatlara güzel bir gelecek bırak diye ama ahiretini mahvet. Olacak iş mi? Maalesef birçoğumuzun hayatı böyle değerli müminler. İşimiz, gücümüz, malımız, mülkümüz, makamımız, mevkimiz, evladımız, iyalimiz bizi aldatıyor. Onlara kanıyoruz. Zannediyoruz ki başka bir görevimiz yok. Tek görevimiz mal mülk toplamak, evlada iyi bir miras bırakmak. Bu da güzel ama bu sonraki işler bunlar. Sen Cenab-ı Hakk'a kul olduktan sonra bunlar peşinden gelecek işler. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Kim böyle yaparsa, mal mülk derdine düşer de ahireti ihmal ederse, evlat derdine düşer de ahireti ihmal ederse, öbür tarafta hüsrana uğrayacak, zarara uğrayacak. Göreceksin orada bir tarafta şu dünyada omuz omuza safa durduğun arkadaşların, kapı komşun cennette keyif sürerken sen de çatır çatır yanarsın. Göreceksin orada, pişman olacaksın ama bir kıymeti yok değerli müminler. Son pişmanlığın faydası var mı? Yok. O halde Cenab-ı Hak diyor ki bir sonraki ayeti kerimede وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ اَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ. Ölüm size gelip ulaşmadan önce Cenab-ı Hakk'ın size vermiş olduğu maldan, mülkten, rızıklardan Allah yolunda infak edin. Ahirete hazırlık yapın. Bakın sonra pişman olursunuz, dersiniz ki ya Rabbi bir an olsun ya, bir an beni dünyaya gönder. Ne yapacaksın dünyaya gidince? Ya Rabbi orada sana kul olacağım. Ya adama demezler mi? seksen sene ömür verdim neredeydin demezler mi? Derler, diyecekler de.
Şu kadar ömür verdim, verdim neredeydin? Diyecek Cenab-ı Hak. Ve senin, hani diyoruz ya, yaptıklarımız yapacağımızın garantisidir. seksen sene ömür vermiş, ne yaptığın ortada. Cenab-ı Hak olmaz da bir daha gönderse bu dünyaya yine aynı şeyi yapacaksın. Nereden biliyorsun? E seksen senelik ömrü öyle geçirdin zaten. Çünkü şu dünyaya tekrar gelsen aynı şeyler seni yine aldatacak, beni yine aldatacak. O halde değerli müminler, ahirete hazırlık yapalım. Ölümlerden ibret alalım, ders çıkaralım. Şimdi musallada, tabutun içinde Şemsettin amca var. Yarın biz olacağız. Yarın bizim salalarımız verilecek. Yarın eş dost akraba bizim arkamızda safa duracak, bizi götürüp toprağın bağrına bırakacak. Hazır mıyız? Hazır olmak lazım. Cenab-ı